Günaydın arkadaşlar. Burası bizim arka bahçemiz. Şöyle etrafı birazcık göstereyim. Bugünün konusu berbercilik. <laughs> Bir tek yapmadığımız bu kalmıştı. Onu da yapacağım şimdi.
Ama çok güzel yapıyorsun.
Önce, önce sonra teşekkürler. Önce sonra yapacağız. Before after. Bu öncesi. Bir ay önce tıraş olmuştun değil mi?
Evet.
Şimdi keseceğiz. Ben buraya koyacağım kamerayı hızlı çekimde. Hızlı çekimde koyacağım burayı. After'ı da göstereceğim. Kesim bittikten sonra. Şöyle şu açı on numara. Hatta şöyle birazcık daha kaldırabilirim. Evet. Tıraşın ortasında yarım bıraktım. Şöyle bütün siyah saçları aldım. Şimdi yavaş yavaş izi kaybedeceğiz. Biraz da izli olsun istiyor Furkan aslında. O yüzden çok fazla kaybetmeyeceğiz ama final final adımı göstereceğim size nasıl olduğunu.
Evet. Final çok iyi.
Tekrar buraya koyacağım hızlı çekimi. Furkan'ın saçını bitirdik. Burada berberlere para vermiyoruz. otuz dolar, kırk dolar. Bir de bahşiş veriyorsunuz beş on dolar falan. Çok pahalı oluyor. üç dört kişi çağırırsanız eve o zaman biraz daha ucuz oluyor. Grup indirimi herhalde. Furkan saçını kestim. Sonuçları göstereceğim şimdi. Umarım beğenirsiniz. Görüşlerinizi yorumlara yazın.
O yüzden biz saç kesimini öğreniyoruz.
Ben berber değilim ama öğreniyorum şu an.
Bence çok iyi.
Şuralar falan. Şu geçişlere bakar mısınız ya? Bedavaya çok güzel bence.
Bence harika.
<laughs> Görüşlerinizi, bu ikinci saç kesişim bu arada. Görüşlerinizi yorumlara yazarsınız. Biraz motivasyon verirseniz burada berber dükkanı açabilirim.
Hemen mesleğim belli oldu.
<laughs> Amerikalılar zaten şey çok önemsemiyor gerçekten. Makası vurun bir kesin, kısaltın yeter yani. Öyle çok aa, gölge falan hiç umurlarında değil.
Bunların saç kesimleri çok farklı.
Evet, çok farklı.
Çok farklı. Bunlar uzatıyor yani. Bizim gibi yanları falan kesmiyor.
Bayağı. Yok, uğraşmıyorlar. Her neyse. Bir sonraki saç kesiminde belki görüşürüz. Kendinize iyi bakın.